Halk Ekmeğin glutensiz kafenin açılışını yapıyoruz. Bu gerçekten bizim için tarihi bir gün. Bu kafe sayesinde glutensiz beslenen çölyak hastaları kaliteli, güvenli ve uygun fiyatlı ulaşılabilir bir noktada glutensiz ürünlere ulaşma fırsatını buldu.
Ankara'da yirmi dört bin çölyak hastası varız ve özellikle glutensiz gıdaya ihtiyaçları çok fazla. Bu ihtiyaçların yansıması bizleri çok memnun ediyor.
Çeşitliliği çok güzeldi.
Buradaki insanların mutluluğunu görebiliyorsunuz. Gerçekten herkese sonsuz teşekkür ediyoruz.
Hacı Kadı Mesire alanında on Mayıs'ta düzenlediğimiz Dünya Çölyak Günü farkındalık etkinliğimizde Başkanımız Sayın Mansur Yavaş çölyak hastalar için glutensiz kafe açılışı sözü vermişti. Ankara Halk Ekmek Fabrikası olarak biz de başkanımızın verdiği sözü en kısa sürede yerine getirerek Gökkuşağı Kamu Satış Pazarı'nda glutensiz kafemizi hizmete açmanın gururunu yaşıyoruz.